Olamaz Kemal, saldırı altındayız, ne yapacağız? Bu mafyalar canımızı okuyacak. Eğer burada kalmaya devam edersek güvenli evin içine de girebilirler.
Ya zengin, merak etme. E, min- mermilerimiz tükenmiş olabilir ama onları dövmek için birden fazla silahımız var.
Kemal acele et Kemal, ne yapacağız?
Yakalayın şunları. Benim adamlarıma saldırıp onları öldürmek neymiş göstereceğiz onlara.
Evet patron, onlara gösterelim. Ateş etmeye devam edin çocuklar.
Ölen arkadaşlarımızın intikamını alalım. Şuna baksana, şehit ettiler arkadaşımı resmen. O benim en yakın arkadaşım Mahmut'tu.
Ateş etmeye devam edin. Orada uzun süre kalamazlar.
Zengin, beni iyi dinle. Çok iyi bir planım var.
Planın çok iyi olsa iyi olur Kemal. Yoksa burada öleceğiz. Bu mafyalar bizim işimizi bitirecek.
Tamam bak zengin, sus sus beni dinle. Şimdi ben bir tane güç iksiri içeceğim. Çok kaslı olacağım ve ondan sonra gidip bütün mafyaların işini bitireceğim, anladın mı?
Kemal dikkat et. Güç iksirini içtikten sonra bize falan saldırma bak. Mafyalara saldır. Başka yere saldırma, tamam mı?
Sen hiç merak etme zengin, halledeceğim onları ben.
Minigunlarla ateş etmeyi bıraktılar. Mermileri bitti kerizlerin. Şimdi elimize düştüler işte.
Evet zengin, hazırsan başlıyorum.
Tamam Kemal ama siperden çıkmadan iç. Yoksa bak içerken vurulursun.
Tamam tamam, sen hiç merak etme. Şöyle cebimdeydi, arka cebime koymuştum. İşte burada iksir. Glup, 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 glup. Ah, ah, kendimi çok güçlü hissediyorum. Aa, bana bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Oo, işte böyle. Şuna bak, ne kadar da kaslı oldum. Şimdi gidip bütün mafyaların işini bitirebilirim. Bu kaslardan mermi geçmez bile. İstedikleri kadar ateş etsinler.
Hı, patron, sesi duydun mu? Garip bir ses geldi. Evet patron, ne yapacağız? Ne yapacağız? Birileri geliyor şu anda.
Korkmayın kerizler, bizi korkutmak için yapıyorlar. Biz buradan kaçalım diye yapıyorlar ama ben bunu yemem.
Emin misin patron? Bak sonra taklaya gelmeyelim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Siz şu eve ateş etmeye devam edin çabuk.
Şimdi onlara gününü gösterme zamanı. Oo, aa, işte böyle.
Hı, olamaz, bu da ne? Olamaz, yukarıdan ne geliyor öyle? Kemal mi bu? Aa!
Hey sen yerinde dur, patronumuzu rahat bırak.
Gidin başımdan, yoksa sizi de mahvederim. Aa, aa, yakalayın şu pisliği. Aa!
Demek oyun oynamak istiyorsunuz öyle mi? Alın bakalım. Ha, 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 ha. İşte böyle. Şimdi al bakalım, seni uzaklara fırlatayım da gör. Aa.
Hayır hayır, beni de yapma ne olur. Aa, aa, aa.
Adam olmayı öğreneceksiniz.
Olamaz, bu manyak herif bütün adamlarımı yendi. Aa, şimdi nasıl yeneceğim ben bunu?
Aa, patron toprağa gömüldüm, çıkamıyorum buradan, çok sert çarptım.
Adamlarını yendim. Şimdi sıra sende.
Hayır, hayır, rahat bırak beni lütfen, rahat bırak.
Gel bakalım buraya. Ha, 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 ha.
Aa, olamaz. Bütün kemiklerimi kırdı yumruklayarak. Manyak herif. Bırak beni, yere bırak. Beni yere, yere bırak dedim çabuk.
Kemal abimin gizli mağarası burada olması lazım. Zengin ve diğerleri de buradadır muhtemelen. Ha? Kemal abi, Kemal abi işte oradasın. Çabuk çabuk arabaya gel. Suçluyu yakalamışsın, helal olsun.
Tabii oğlum, ne sandın, baksana. Karşımda hiç şansları yok. Hepsini mal gibi dövdüm.
Aa, her tarafım kan oldu. Bırak artık beni. Ne istiyorsun benden? Öleceğim şimdi.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun ve videoya devam edelim. Seni ölmekten beter yapacağım pislik. Şimdi fakirin intikamını alacağım senden.
Kemal abi hayır dur, öldürme onu. Onu fakire götüreceğiz. Fakir kendi intikamını kendisi alması lazım.
Of iyi be, tamam be tamam.
Merak etme Kemal abi. Bu mal mafyanın ellerini güzelce bağladık. Arkadan kelepçeledik. Şimdi bu mafya istese de hiçbir yere kaçamaz. Şuna baksana, polis arabasına da dayadık.
Aa, rahat bırakın beni, yoksa adamların peşinize düşer.
Çok konuşmasana sen tırrek. Şuna bak ya. Allah Allah. Fakir dostumun intikamını alıyoruz senden şu anda. Kes sesini.
Aynen öyle. Senin konuşmaya hiç hakkın yok mafya bozuntusu.
O değil de abi, sen nasıl bu ara kaslı oldun ya? Bu kadar kaslı değildin sen.
Meslek sırrı oğlum. Her şeyi sana söylersek ne, ne kalacak bize yapacağımız?
Vallahi Kemal abi gerçekten güzel bir yol buldu. Eğer Kemal abi bizi kurtarmasaydı güvenli evin içinde ölecektik. Kemal abi güvenli evde her şeyi düşünmüş. En son çare olarak da güçlendirici iksir içti. Daha sonra da zıplayıp bizi kurtardı.
Helal olsun Kemal abi. Şimdi merkeze dönüp bu adamın icabına bakmamız lazım. Ayrıca fakir hastanede şu anda yatıyor. Fakire de bir bakalım. Ve şehirdeki diğer ma- kalan mafyaları da temizlememiz gerekiyor.
Hiç sorun değil kardeşim. Gel hadi bakalım. Şehrimize geri dönelim oğlum o zaman. <laughs> Aa, aa, vuruldum doktor bey ben. Aa, beni kurşuna dizdiler doktor bey. Ne yapacağız?
Fakir bey sakin olun. Hepsi geçecek. İyileşeceksiniz.
Fakir, fakir kardeşim, iyi misin sen? Nasılsın, iyi misin? Olamaz kardeşim, olamaz. Dayan fakir, dayan. Bugünleri de mi görecektik ya? Kardeşimin ölümünü de mi görecektim?
Aa, zengin. Ah, çok fazla kan kaybediyorum. Eğer ben ölürsem ailem sana emanet, tamam mı?
Fakir, sakın öyle şeyler deme bak. Sen yaşayacaksın, ölmeyeceksin. Mafyalardan gidip intikamını aldım kardeşim.
Aa, teşekkür ederim. Ah, o kötü mafyalardan intikamımı aldın.
Teşekkür ederim zengin.
Zengin Bey, e, isterseniz kardeşiniz biraz daha dinlensin. Siz onu e, hastane odasının dışında bekleyebilirsiniz.
Hayır, hayır. Kardeşimin yanından ayrılmak istemiyorum ben. Kardeşimin son anlarında beraber olayım en azından. Doktor bey, bırakın beraber olayım.
Eh, peki e, Zengin Bey, siz bilirsiniz o zaman. Neyse ben sizi yalnız bırakayım. Evet, ana mafyanın sığınağı burası. İçeride mafyalar olabilir. Tek başıma olsam da bu sığınağa basmak zorundayım. Diğer mafyaları temizlemeliyiz ki onlar bize saldırmadan işlerini bitirelim. O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Hı, aa. Kaldırın elleri, bu bir baskındır. Herkesin elleri havaya, çabuk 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 çabuk.
Aa, olamaz. Kerem komiser gelmiş. Kerem komiser, e, biz bir şey yapmıyorduk.
Olamaz, bizim mafya lideri yakalanmış demek ki. Hayır.
Lideriniz yakalan, lideriniz yakalandı. Şimdi de siz yakalandınız. Çabuk eller havaya. Benimle merkeze kadar geliyorsunuz. İşte bu evin içinden ihbar gelmişti. Kapıyı açmıyorlar. Kapıyı zorlamak da istemiyorum. Direkt olarak duvarı kıracağım. İçeride mafya olabilir. Her ihtimale karşı duvarı kırarak gireceğim. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman. Hı, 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 hı. Hı, ah, ah, duvar da çok sertmiş ama bana dayanan duvar olmaz. İşte böyle. Duvarı sonunda kırdım. Vay vay vay, bak sen şu işe. İçeride mafyalar da varmış.
Olamaz, bu Kemal, Kemal komiser gelmiş.
Demek ki patron yakalandı. Hayır, buraya kadarmış dostum.
Evet, şimdi söyleyin bakalım. Yumruk köftesi mi yemek istersiniz yoksa tekme kebabı mı? Hangi şekilde döveyim sizi söyleyin.
Kerem komiser helikopterle şehrin üzerinde tur at dedi. Ben de öyle yapıyorum. Şehrin üzerinden tur atarak acaba başka mafyalar var mı ona bakıyorum. Bir şey olursa bildireceğim. Ana merkezi arayacağım ve mafyaların yerini belirleyeceğim. Böylece bütün mafyaları şehirden temizlemiş olacağız. Süper bir plan. Bakalım etrafta hiç mafya var mı? Allah Allah, bugün şehir çok temiz görünüyor. Al bakalım al. Demek yeni mafya lideri sen olacaktın ha, öyle mi? Seni mafya lideri yapar mıyım ben? Adam ol lan. Aa, aa, tamam ben bir suç işlemedim, bırak beni. Suçlu bir mafya değilim ben, normal bir mafyayım. Ulan pislik, ulan pislik, bütün mafyalar aynısınız. Al lan al, seni ölene kadar döveceğim, görürsün sen. Al bakalım, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Hepinizi döveceğim. Eşek sudan gelene kadar döveceğim hepinizi, göreceksiniz.